Dəyərli izləyicilər, indi də bu istiqamətdə danışacağıq. Ələxüsus da istiqamətlərimiz məhz Qəzza üçün Rusiya təklifidir və digər tərəfdən Suriya Xarici İşlər Nazirinin Rusiya ilə münasibətlərlə bağlı açıqlamaları diqqət çəkir. Bir qədər bunların üzərində təhlillərimiz olacaq. Müzakirələri isə hazırda bizlə bağlantıda olan siyasi şərhçi İsmail Cingözlə aparacağıq. İsmail bəy, xoş gördük sizi. İlk olaraq istəyirəm ki, Qəzza üçün Rusiya təklifini çatdırdıq və qarşı olaraq Amerika Birləşmiş Ştatları və Rusiya təklifi var. Doğrudur, təklifin o qədər də geniş olaraq detalları açıqlamayıb, amma necə düşünürsünüz? Hansı təklif Qəzza üçün daha sülhün gətiriləcəyinə, yəni Qəzza üçün daha uyğun bir sülhə imkan verəcək?
Öncelikle hoş gördük Nurhan Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Azerbaycan'a selamlarımı gönderiyorum. Şimdi <clears throat> bu Rusya e, Suriye arasındaki Ahmet Eşşara öncesinde bin dokuz yüz ellilerden bu yana gelen Suriye'nin yönetiminin, yani muhaliflerin Suriye'yi yönetim ele geçirmesi ve Esad rejiminin yıkılmasıyla birlikte yeni bir süreç ortaya konuldu. Öncelikle bunu belirtelim. <clears throat> Şu anda Ahmet Eşşara yönetimi e, Suriye ile ilişkileri tamamen kopartamıyor fakat bir yandan da dostane ilişkilerini sürdürmek istiyor. Çünkü bin dokuz yüz ellilerden itibaren söylediğim gibi Suriye ile derin ilişkileri olan Rusya'nın Suriye'de daha önceki döneme ait iki tane askeri üssü var. Hava ve deniz üsleri. Bu e, üslerin durumunun ne olacağı konusunda geçti Suriye-Rusya arasında.
Dəyərli izləyicilər, hazırda İsmail bəylə bağlantımızda kiçik bir texniki problem yaşanır və onu bərpa etməyə çalışırıq.
Bununla beraber
İsmail bəy, bizi aydın eşidə bilirsinizmi? Hə, e, bağlantımızı yenidən qurmağa çalışacağıq. Bu anda mən xatırladım ki, biz Qəzzadakı proseslərlə bağlı danışırıq və digər tərəfdən Suriya-Rusiya münasibətlərinə toxunacağıq. O mənada ki, Suriya Xarici İşlər Nazirinin Rusiya münasibətləri ilə bağlı yeni açıqlamaları var. Qeyd edir ki, biz hazırki məqamda Rusiya ilə problem yaşamaq istəmirik və Rusiyanın isə indiyə qədər ki, Suriyadakı roluna da imkan verməyəcək. Yəni, əvvəlki rol olmayacaq. E, və burada əlbəttə ki, elə İsmail bəyin də müzakirələrin başında qeyd etdiyi kimi iki hərbi baza ilə bağlı məsələ yenidən gündəmə gəlir. Xmeymim və Tartusdakı bazalarla bağlı Suriya və Rusiya arasında hansı razılıq əldə olunmuş ola bilər? Şaranın Amerika Birləşmiş Ştatları səfərindən sonra bu açıqlamalar gəlir. Rusiya ilə bağlı müəyyən açıqlamalar gəldi. Öncə Şara qeyd etdi, Rusiya ilə münasibətlərdə vurğuladı ki, Rusiya xalqımıza qarşı vuruşub, öncəki rejimin tərəfdarı olub. İndi də məhz Xarici İşlər Nazirindən bənzər açıqlamaları görürük. Qeyd eləyir ki, Rusiya uzun illər bizim xalqa qarşı vuruşub. Eyni zamanda hazırda biz düzdür Rusiya ilə problemlər yaşamaq istəmirik, amma öncədə olduğu kimi Suriyada Rusiyanın da mövqeyinin qorunmasına e, imkan verməyəcək. Belə bir açıqlama verdi. Bunlar diqqət çəkir. Nə baş verir? Yaxın Şərqdə Rusiya öz mövqeyini itirirmi? Bundan danışacağıq. Bir tərəfdən əlbəttə ki, Suriyada mövqeylərini itirməyə doğru getdiyi anlaşılır. Ən azından verilən açıqlamalar bu yöndədir. Digər tərəfdə isə görünür ki, Qəzzada öz mövqeylərini möhkəmləndirməyə çalışır. Oradakı boşluqdan istifadə etməyə çalışır Rusiya. O mənada ki, Qəzza ilə bağlı Amerika Birləşmiş Ştatlarının planına qarşı bir sülh təklifi e, vurğuladı. Biz e, məhz bu məsələ ilə bağlı bir qədər sonra danışacağıq. Bəli, dəyərli izləyicilər, indi bayaq yarımçıq qalan həmin o təhlillərimizlə davam etmək istəyirik. İsmail Cingözlə biz bağlantımızı bərpa etmişik. İsmail bəy, bizi eşidə bilirsinizmi?
Evet, ben sizi istiyorum şu anda.
İsmail bəy, əgər xatirinizdədirsə istəyirəm ki, cümlənizi qalan yerdən tamamlayın.
Şimdi e, öncelikle hat kesildi, kusura bakmayın lütfen. Ee, burada Batı, yani Batı ile Rusya arasında, Batı derken Amerika merkezli Batı tarafının e, sunmuş olduğu bir Filistin e, çözümü var. Bir de Rusya'nın çözümü var. Şimdi e, Rusya diyor ki, e, Lavrov tarafından yapılan açıklamada, e, Batı Filistin'in küçük küçük şehircikler şekliyle oluşturulmasını ve kontrol altında tutulan şehirler halinde bir Filistin dizayn etmek istiyorlar. Bu da e, tam manasıyla bir devlet statüsü, devlet görünümü olmayacaktır diyor Lavrov ve diyor ki bağımsız bir Filistin'in tanımlanması gerekmektedir. Bu eksende yapılacak olan anlaşmaları Rusya destekleyecektir sözleriyle sanki biraz daha e, derli toplu bir Filistin istiyormuş gibi bir görüntü sergilemekte Lavrov'un açıklamalarıyla beraber. E, hatırlarsınız e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump yirmi maddelik bir Gazze çözüm süreci sunduğunda birçok muğlak taraflar vardı ve bu muğlaklıklarla beraber maddelerin neredeyse yarısından fazlası İsrail'in lehine olacak şekilde olan açıklamalardan ibaretti. Tam manasıyla bir Filistin devletinin nasıl kurulacağı konusunda ya da kurulması konusunda bir netlik ortaya koymamakla birlikte bir karışıklık vardı, bir e, fluluk vardı, yani muğlak durum vardı. Lavrov biraz daha netleştirerek tanımlanmış bir Filistin devleti ortaya koymaya çalışıyor. Burada da e, anlaşıldığı kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri ve Batı eksenli bir e, Filistin tanımlamasında zamanla İsrail'in karşısında eriyecek, yok olacak bir Filistin gibi bir görünüm ortaya çıkmakta. Burada Lavrov e, kendisine ileriki aşamalarda belki yatırım olsun diye olacak. Çünkü uluslararası ilişkiler ve devlet mantalitesinde uzun vadede kendisine yakın olacak devletler planlayarak ve ilişkileri ona göre dizayn ederler.
Burada tanımlanmış bir Filistin'in e, kurulması sürecinde e, eğer bu Rusya'nın teklifi kabul edilirse uzun vadede Rusya şöyle diyebilir: bu tanımlamayı biz yaptık ve sizin bu şekilde kurulmanızı biz temin ettik diyerekten Akdeniz'de yeni bir kendisine yakın ülke inşa edilmesini sağlayabilme mantığıyla hareket ediyor gibi görünmekte. Burada e, esas olan e, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarıyla tanımlanmış bir Filistin kurulması için çalışan Türkiye ve Türkiye'nin yanındaki birkaç ülkeyle birlikte hareket edilerek ortak e, belirlenmiş sınırlara tanımlanmış iki kesimli Filistin ve İsrail mantığıyla ve e, uluslararası garantörlük mantığıyla hareket edilirse ancak burada bir barış sürecinin oluşabileceğini söyleyebiliriz.
İsmail bəy, e, məhz son dönəmlər, ələxüsus da ki, Şaranın A B Ş səfərindən sonra biz görürük ki, həm Şara, həm də ümumiyyətlə Suriya e, indiki e, komandası, keçid dövrü komandası belə deyək, Rusiyaya qarşı açıqlamalar verirlər. Əvvəlki kimi Suriyada təsiri gücünə malik olmayacaq deyirlər. Digər tərəfdən isə Suriya, Rusiya elə bu anda, elə bu situasiyada Qəzzada yeni bir plan, yeni bir layihə ilə çıxış eləyir. Yəni e, Suriyada itirdiyi o imkanlar və yaxud da ki, itir, itirməkdə olduğu o imkanları məhz Qəzzadan bərpa etmək istəyir Rusiya. Buna imkan veriləcəkmi?
Siz e, çok önemli bir konuya temas ettiniz. Rusya e, Suriye'de kaybetti İran ile birlikte ve biraz önceki oturumda söylediğim gibi askeri üslerinin ne olacağı da hala belli değil. Ve e, Ahmet Eşşara yönetimi Batı endeksli, Batı'ya dönük yeni bir devlet dizayn etmektedir. Yani Rusya'nın e, hegemon olmadığı, Rusya'nın gücünün olmadığı bir Suriye inşa etmekte ve Rusya Suriye'deki üslerini kaybetme ihtimaline karşı Filistin üzerinden buraya bir açılım yapmaya çalıştığını görmekteyiz. E, Ahmet Eşşara bin dokuz yüz ellilerden bugüne kadarki olan Filistin, şey, Suriye hep Rusya ile birlikte hareket etmişti. Ama şimdi Batı ile diyalog içerisinde bulunan bir e, Suriye inşasında e, Rusya'nın kaybedeceği şekliyle bir devlet inşa ediliyor. Evet, burada e, Rusya eğer Suriye'den tamamen e, kaybederse, oradaki askeri üslerini kaybederse Filistin üzerinden işte biraz önce söylediğim uzun vadeli planlarla bir Filistin devletinin kurulması gerçekleşirse bunu bizim de tekliflerimizle gerçekleşti diyerekten e, Filistin yönetimine sirayet nüfuz etme hamlelerini ortaya koyabileceğini planlamak, düşünmek gerekiyor. Burada e, Suriye'de kaybedeceği e, mevzileri Filistin üzerinden Doğu Akdeniz'de bir kapı olarak kurmak istediği anlaşılmakta.
İsmail bəy, bəs Amerika Birləşmiş Ştatları buna necə bir münasibət göstərəcək? İmkan veriləcəkmi buna?
Amerika Birleşik Devletleri olabildiğince buna fırsat vermemek için elinden gelen her şeyi yapacak. E, çünkü İsrail'in hemen yanı başında e, kendisiyle muhalif bir ülkenin konumlanmasını istemezler. Fakat şunu da belirtelim ki e, Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri çok farklı boyutlarda devam etmekte. bin dokuz yüz kırk beş doksanlı yıllar arasında Soğuk Savaş dönemi yaşandı. Fakat e, Amerika ile Rusya birbirleriyle karşı duruşlar sergilerken Ukrayna Rusya'da birlikte hareket ediyorlar esasında. E, uluslararası arenada farklı müna-, münakaşa halindeymiş gibi gösterilirken Ukrayna'nın yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları, kıymetli toprak elementlerinin paylaşımında Amerika Rusya ile anlaşmış durumda esasında ve birbirlerine de dünya düzeninde ihtiyaçları var. Kimi zaman dostlukla, kimi zaman düşmanlıkla birbirlerine omuz verdiklerini de hayat, hatırdan çıkartmayalım. Belki bir konsorsiyum şekliyle burada Rusya'nın yer almasını e, isteyebilir diyeceğiz ama biraz zor. E, burada mümkün mertebe Amerika ve Batı Rusya'nın Filistin'e sirayet etmesini engellemek için ellerinden geleni yapacaklar. Fakat Avrupa ülkelerinin özellikle Rusya'ya doğalgaz, enerji bakımından bağımlılıkları bu süreçte al-ver şekliyle, kazan kazan politikasıyla bir dizayn şekliyle taviz verilebilir uzun vadede.
Çox sağ olun İsmail bəy, təşəkkür edirik. Önəmli dəyərləndirmələriniz üçün minnətdarıq. Qeyd eləyək ki, məhz Rusiyanın Yaxın Şərqdəki mövqeləri ilə bağlı danışırıq. Görünür ki, Suriyada itirdiklərini məhz Qəzzada bərpa etmək istəyir. Belə bir plan işləyəcəkmi? Amerika Birləşmiş Ştatları buna imkan verəcəkmi deyə danışdıq.